Evet kıymetli dostlar, ilk kırk beş dakika sonucu Fenerbahçe bir, Union S G ise sıfır. Çağlar Söyüncü'nün attığı golle maçı bir sıfır önde tamamlıyoruz. Şimdi maça dair şeyleri konuşacağız. Maça dair pozisyonları, olayları, aksiyonları konuşacağız arkadaşlar. Onları değerlendireceğiz. Öncelikle lütfen kanalımıza abone olalım ve bu canlı yayını beğenelim arkadaşlar. Hani beğenmeden geçersek gerçekten hoş olmaz. Ee, ayıp olur yani. Onu söyleyeyim. Ee, ayıp etmemek için de lütfen yani ayıp etmemek için de arkadaşlar lütfen yayını beğenelim kıymetli arkadaşlar. Evet, herkes bir toplansın. Yayınımıza başlayacağız. Evet, herkes bir toplansın. O şekilde başlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk kırk beş dakika aslına bakarsanız Fenerbahçe açısından zorlu bir kırk beş dakikaydı. Niye zorlu bir kırk beş dakikaydı? Çünkü psikoloji kötü, e, fizyoloji kötü, zihniyet kötü. Yani Fenerbahçe derbi mağlubiyetini yaşamış, yaşadığı yetmiyor gibi bir de psikolojik olarak bir buhrama girmiş. Hani istediklerini sahaya yansıtamayan bir Fenerbahçe izledik. Ben bunu söyleyeyim. Siz değerli arkadaşlar yayını beğenin. Şimdi ben ilk dakikadan itibaren anlatayım arkadaşlar. Rakip aşırı tepki göstererek aşırı istekli bir şekilde maça başladı. Oosterwolde ile Becao ile çizgide top çıkarttık. Hani tabiri caizse ama bu kadar yüklenmenin bir de dönüşü olacaktır dedim. Bu tip yüklenmelerden gol çıkarmadıkça aşırı ters teper. Yani aşırı ters teper. Şimdi Fenerbahçe rakibin bu kadar yükleneceğini illaki tahmin etmiştir. Ancak top çevirme planımız pek işe yaramıyor gibi. Ama kanatları boşaltıp kanatlardan gelmemiz şart. Duran topları bugün nasıl kullanacağız diye merak ettim. Duran toplarda şöyle bir durum var arkadaşlar. Bazen e, Szymanski kullanıyor, bazen öbürü kullanıyor, e, bazen belki kullanıyor falan filan. Yani çok enteresan. Fred'deki düşüş sürüyor. Bana sorarsanız, yanlış anlamayın, ben Fenerbahçeli Mustafa Hoca olarak Fred'de bir düşüş tespit ettim. E, Szymanski'deki düşüş sürüyor. Fred'deki düşüş sürüyor. Yani çözemiyorum olayı. Lütfen kanalımıza abone olalım ve bu canlı yayını beğenelim.
Şimdi derbinin moral bozukluğu var. Ancak Fenerbahçe'nin merkez orta sahasını tek toplarla geçme çözümünü her takım deniyor arkadaşlar. Bunlar da deniyor. Haliyle orta sahayı hemen geçip kanatlardan gelmeye çalışıyorlar. Fenerbahçe diyor ki ya benim merkez savunmam iyi. Yani iki stoperim iyi. Ön liberom da iyi. Ben üçüne güveniyorum diyor. Kalecim de iyi. Ve bu şekilde devam ediyor. on beşinci dakika rakibin şans topuna ceza sahasına girip soldan şutunu Livakovic engelledi. Ama öncesinde yine elle oynama var. Hani birkaç dakika önce yine elle oynama vardı ama hakem bir şekilde görmüyor. Herhalde siyah formadan dolayı elle oynamaları görmüyor. En Nesyri'nin savunma katkısı. Ben notlarımı belirteyim de arkadaşlar sonra konuşacağım. En Nesyri'nin savunma katkısı yüksek. Bakın dikkat edin, duran toplarda e, katkı çok yüksek. Pek çok kişi bunu anlamıyor. Yani takıma destekçi oluyor. E, geriye geliyor, oyun kurulumuna yardım ediyor, topun yönünü değiştiriyor. Yani sadece forvet olarak golcü kimliğiyle değil, takıma katkısı da yüksek ve giderek bunu anlayacaksınız. Ve yine bir pozisyon verdik mesela Livakovic'in hamlesiyle top kornere gitti. Öncesinde Becao'nun bireysel hatası. Hani Livakovic artı direğe çarpıp kornere gitti. Hani savunmadaki bu bireysel hatalar biraz Fenerbahçe'nin moralini bozan hatalar. Çok çok önemli husus. Bakın Fenerbahçe'ye ön alanda baskı yapan, İkinci bölgede topu hızlı çıkaran, tabiri caizse tek toplarla çıkan, topu kanatlara indiren takımlar Fenerbahçe'ye zorluk çıkarıyor. Yani bu dediğimi asla ve asla unutmayın arkadaşlar. Bunlar zorluk çıkarıyor. Buna çözüm bulmamız lazım. Ha biz diyoruz savunmamız güçlü, ön liberomuz güçlü falan filan geçiştiriyoruz. Savunmamız yumurtladığı zaman işte o zaman sıkıntı yaşıyoruz. Buna var ya çözüm çok basit. Bak Fenerbahçe'nin çözümü çok basit. Oyunun boyunu kısaltacağız. Merkezden hücuma daha etkili çıkacağız. Bu kadar basit. Hani baskıyı da özellikle ikinci bölgede yapacağız. Hatırlayın maçın daha başlarında Szymanski'nin e, İrfan'a atamadığı bir pas var. Yani Szymanski'nin atamadığı bir pas var. Ya o pas geçse zaten e, inanılmaz pozisyona gireceğimiz şeyler olacak. Bak maçın başında Fred, Szymanski aman diyor ben tek topla bir topu atayım da kurtulayım. Ya biz tek topla çıkan takım değiliz. Biz kontra atak oynayan takım değiliz. Biz genellikle hani yerleşik oyun oynayan takımız. Biz daha çok pasla çıkan takımız. Şimdi hakemin faul standartlarını şunu söyleyeyim. Ee, hakemin faul standartları çok kötü. Biz dokunduk muydu? Faul çalıyor. Yani İrfan Can'a falan vuruyorlar. Devam diyorlar. Rakip yoruldu. Fenerbahçe'nin çok pas yapıp baş döndürüp gol bulması lazım. Dediğim anda yani yirmi dörtte falan ben bunu yazdım. Ee, yirmi altıda golü bulduk Çağlar Söyüncü ile asist Becao. Şimdi bakın Cengiz uyanıklık etti. Duran topu gerideki Szymanski'ye attı. Szymanski bekletmeden ortaladı. Becao içeriye çevirdi. Ceng, e, Çağlar da uyanıklık etti. Yarım voleyle skoru bir sıfır yaptı. Aslına bakarsanız Fenerbahçe'nin on numarası golün hazırlayıcılığını yaptı. Hani asist, direkt asist yapmadı ama asiste benzer bir şey yaptı. Yani Szymanski bir kıpırdandı. Fenerbahçe'nin kanat oyuncusu da asistin asistinin asistini yaptı bir nevi.
Çünkü hızlı kullandı, geriye döndü etti ee, ve bir şekilde bir sıfırı bulduk. Bakın çok uyanıkça bir şey bu. Rakip baskıyla yine gelecektir. En az beş on dakika gol yememek lazım. Mümkünse iki tam bulacağımız hani en keskin dakikalar dedim. Çünkü rakip afalladı diye. Hakikaten de afalladı. En Nesyri geri geliyor. Top çeviriyor. Takım, takımın hücumuna dahi katkısı var. Ama En Nesyri'den beklenen ne? Gol atması. Mert Müldür geriden ileriye doğru bir top atıyor arkadaşlar. Bu toplara vurmak meseledir. Futbol oynayanlar bilir. Bu toplara gol atmak değil. Bu toplara uzanıp vurmak bile meseledir. En Nesyri'nin e, uzanıp müdahale ettiği pozisyonda e, yani En Nesyri'nin her yorum saçmalık arkadaşın. Arkadaşın her yorumu saçmalık. Her yorum rezalet. Böyle uğursuz yorumları şey yapmıyorum abi. Bir dinlerseniz eğer müsaadeniz olursa arkadaşlar. Şimdi En Nesyri'nin dediğim gibi bu şekilde vurması elbette güzel ama oradan bir gol çıkartırsa daha iyi olur. Yani onu söyleyeyim. Cengiz Ünder'in Oosterwolde paslaşması gayet iyiydi bir pozisyonda, hatırlayın. En Nesyri geriye geldi. Sola çevirdi. Cengiz Ünder'e. Cengiz Ünder Oosterwolde ile paslaştı. İleri gittik falan. Atağa çıkmamız iyiydi. otuz üçte Becao'nun sarı kartı. İtirazdan sarı kartı. Ee, o da sıkıntılı. Yani sıkıntılı bir sarı kart. Baskıyı arttırdık. Bak her an tepki veriyoruz. Rakip golü yedi, geriye çekildi. Çünkü güçleri tükendi. Çıkamaz oldular. Oyun üstünlüğünü aldık. Bize şimdi sadece ama sadece ikinci gol lazım. İrfan Can'la Tadic arasındaki bir farkı söyleyeyim arkadaşlar. İrfan Can rakibi ısırıyor. Kemiriyor hatta. Tadic kaybettikten sonra pozisyon alıyor sadece. Pozisyon alarak kapatmaya çalışıyor. Şimdi ilk yarı bitti. Sahanın en iyisi kimdi? En kötüsü kimdi? Ya takım boyu uzun. Yani takım boyu uzun olmasa İrfan Can, İrfan Can'dan gol izleriz. Takım boyunu kısaltırsak ee, yani İrfan Can'dan gol görürüz. Cengiz'den gol katkısı görürüz. Takım boyunun kısalması lazım. Yoksa bunlar yorula yorula hani ne yaptığını bunlar da anlamayacaklar. Ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin yedekleri bunlar. Ee, sizce kim girmeli? Yani Ömer Çamcı, Camcı, Ertuğrul Çetin, Samet Akaydın, Alexander Djiku, Yusuf Akçiçek, İsmail Yüksek, Osayi Samuel, Mert Hakan Yandaş, Dusan Tadic, Alan Saint Maximin, Cenk Tosun, Edin Dzeko. Şimdi <laughs> ben kolaya kaçayım diyorsan Maximin'i al, Cengiz'i çıkart. Ben kolaya kaçayım diyorsan.
Yani Amrabat iyi. Hoşuma gitti. Ama dediğim gibi dört yüz elli dakika izlemeden yorum yapmam. Çağlar iyi. Elinden gelen yapıyor. Becao çok iyi. Ee, bana göre takımda şu anda aksayan kişi Szymanski. Şimdi Szymanski yerine riske girip Cenk Tosun'u alsan aslında güzel bir risk olur. Yani riske girip Cenk Tosun'u alsan risk olur. Mert Müldür mesela çoğunuzun dikkatinden kaçmıştır. Mert Müldür acayip aksıyor. Yani az buz değil, acayip aksıyor Mert Müldür. Yani Mert Müldür futbolu unutmuş gibi top oynuyor. Hadi Galatasaray maçı heyecan dedik işte, e, çocukluktan beri Fenerbahçeli falan. Mert çok aksıyor. Ya anca Fenerbahçe kötü yazıyor şu gibi arkadaşlar. Yarım saat bir saat yorum yapmasın. İşiniz gücünüz Fenerbahçe'yi kötüme, kötülemek. Bir durun ya. Konuşuyor zaten. Şimdi dört dört ikiye dönebilirsin ama kanatlardan getiremiyorsun ki. Şu anda Fenerbahçe'nin orta sahayı güçlendirmesi lazım. Yani bana soracak olursanız arkadaşlar orta sahanın güçlenmesi lazım. Ben Amrabat'ı açıkçası beğendim. Bak Sofyan Amrabat'ı ilk maç olmasına rağmen hani e, ilk maçlarda kimseyi bilemezsiniz. Ben onu söyleyeyim. Bir maçtan da adam yargılanmaz. Bir maçtan futbolcu iyi, futbolcu kötü denilmez. Hani aptallıktır bu. Ama izlediğim Amrabat ilk yarıda biraz ışık verdi açıkçası. Ve inşallah böyle devam eder. Hani Amrabat iyiydi. Dediğim gibi savunmadaki Becao ile Çağlar da iyiydi. Sırıtmadı. Oosterwolde'nin aksayan kısımları çok fazla var. Oosterwolde'nin dinlenmesi lazım. Mert Müldür'ün dinlenmesi lazım. Fred oyunda kaçak oynuyor. Szymanski kaçak oynuyor. Bence İrfan Can Kahveci de maçın iyilerinden biri. Hani katılır mısınız bilmiyorum ama İrfan Can da maçın iyilerinden biri. Ee, ya ilk yirmi dakika çok kötüydük kabul ama golü attıktan sonra rakibin enerjisi tükendi. Zaten rakibin hücum silahı bu. Yani karşındaki rakip diyor ki ulan ben diyor atabilirsem atarım, atamazsam da en azından skoru burada korurum diye. Onu söyleyeyim. İrfan çizgide kötü diyor. İrfan biraz içeri kat etmeli. Katılıyorum. İrfan içeri kat ederse zaten yanlışlıkla bile olsa gol atar. Yani orta açar kimseye değmez gider gol olur. Bence ikinci yarı aynı kadroyla başlayıp altmışa yetmişe kadar devam edecek. Ama yetmişten sonra altmıştan sonra ne olur bir şey diyemem. Yani altmıştan sonra atıyorum kafadan atıyorum. Ee, altmıştan sonra Szymanski çıkar. Cenk Tosun'u alır. dört dört ikiye döner bir şey diyemem. Yani şu an şu e, oyun her yere gidebilir bir oyun. Ama ben dediğim gibi ben e, olsam çift forvete dönmem. Orta sahayı güçlendiririm. Bence Fenerbahçe'nin sıkıntısı orta sahada.
Az kalsın En Nesyri'ye İrfan Can, evet İrfan Can gol attırıyordu. Aynen. En Nesyri azıcık da olsa dokunabilseydi bence orada bir şeyler olurdu. Yani bir sıfır öndeyiz. İyi tarafından bakıyorum arkadaşlar. Derbinin yıkımını öyle kolay kolay atlatamayacağız. Bak futbolcular psikolojik olarak yıkılmış durumda farkındaysanız. Hani yani psikolojik bir yıkım var. Ben açıkçası biraz daha kolay olur diye düşünüyordum. Tamam rakip şey değil ama rakip sistem takımı. İkinci yarı muhtemelen ilerleyen dakikalarda Becao çıkıp yerine Samet Akaydın'ı falan izleyebiliriz. Yani ikinci yarı öncesinde arkadaşlar değişiklikler kimi değiştirebilir? Şöyle aşağıdan bir bakın. Substitution ee, mesela En Nesyri'yi ben çıkartmam. Maç bitene kadar En Nesyri oynasın. Ama skor bir sıfır ikiyi falan bulursak eğer hafta sonu En Nesyri oynatma fikrimiz varsa En Nesyri çıkıp Cenk girebilir. Hani iki sıfırda falan. Ama skor bir sıfırda kalırsa riskli bir skor. Çok riskli bir skor. Becao'nun sarısı beni ürkütüyor. Çünkü Becao temaslı bir oyuncu. Bu kadar uzun süre e, sarıyla gidemez. Samet Akaydın'ı da alırsın. Bu sefer de Samet maçın içine eder. Arka arkaya iki maç kaybedip e, can sıkabilir. altmışa kadar bence değişiklik olmayacak. altmışa kadar izleyeceğiz. Ama ben oynatacak olsam mesela Mert Hakan'ı Szymanski'nin yerine alırım. Bak Tadic'i almam. Maximin'i almam. Dzeko'yu almam üç. İsmail'i almam dört. Djiku'yu almam beş. Hani kalecileri zaten almam altı yedi. Yani Samet'i alabilirim bir. Osayi'yi alabilirim iki. Mert Hakan'ı alabilirim üç. Cenk Tosun'u alabilirim dört. Hani Yusuf Akçiçek'i falan biraz şovenizme girer. Hani onun dışında da bir şey düşünmüyorum açıkçası. Neyse maçın bitimindeki canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar.